Selamlar, sevgiler. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah değerli takipçilerim. Anneanneniz yine karşınıza geldi. Evet, anneanneniz bugün ne yapıyor? <laughs> Bugün anneanneniz ekmek almaya üşendim. Gitmedim. Bir de difrizde var ama çıkartmayı unutmuşum. Buzlu. Kahvaltı için kendime tekrardan krep yapacağım. Ee, şimdi markete hiç gitmeye canım istemiyor. Krep de gerçekten seviyorum. Bazen akşamları da yiyorum kalanını. Onun için krep yapayım ben. Ha, bir taraftan da çayımı demleyeyim. Artık sabah dizileri başlıyor. Diziler başlıyor. Krep yapayım da ocağı o zaman sileyim. <clears throat> Ne yapmışım ben şeyi? Krep tavasını bulamadım. Buraya mı koymuşum? Aslında yıkıyorum. Ha, yıkadığım halde buraya. Kaynatsın diye makine. Kaynatsın diye oraya atıyorum zaten. Temiz. Bulaşıkları yıkadım. Şimdi şöyle. Aa, sütün, sütün hepsini Açeli'ye verdim. Bana süt kalmadı. Aa, annesi şeye gittiler, tatile gittiler ya. Götürdü oraya. Mikrodalga varmış şeyde, odalarda. Ee, pek annesi hazır sütü içirmek istemiyor bizim Türkiye'de. Hazırı istemediği için içirmek. Çöpleri de götürmem lazım. Dışarıda da var çocukların çöpleri. O yüzden o e, dün yarım kilosunu içmiştir de bir kiloluğu götürdü. Yemek yemiyor, yemek. Yemek yemiyor. Sadece süt. Bir de çerez sepet yiyor. Yani abur cubur yani. Bu anne sütünü bıraktırınca temelli süte düştü. Ne yapacağız bilmiyorum. Bir de ne yapıyor? Çırılçıplak soyunuyor. Çırılçıplak duruyor evde. Zorunla annesi külotunu giydiriyor. Çıplak oturuyor. Giyinmiyor, dinlemiyor da. Niye böyle bu çocuklar? Irmaklar öyle yapmıyordu. Irmak ben bilmiyorum. Kardeşimin torunu da aynı. Bizim Beril'imiz de koca kış bunu giydiremediler. Bu gene neden? Bu memeye isyan ediyor. Annesi emzirmiyor ya. Memeyi bıraktırdı. Ee, o da annesi işe gidiyor diye isyan etti çocuk.
Allah'ım o da hiç koca kış giymiyormuş. Ee, gelin bakıyor tabii. Anne evdeyken, şimdi kreşe gidiyor da e, şey yapıyordu. E, battaniye sarıp kucaklarında kıyafet giymeden evlerine götürüyorlar çocuğu. Yapacak bir şey yok. Çocuklar eğer inatsa gerçekten istediğini yaptırıyor. Açelya'da inat. İnat yaptırıyor. Çok tuz koymayalım. Ha, birazcık da yoğurt koyacağım ben onu. Çok da koymayacağım, ekşi yapıyor. Ee, süt olmadığı zaman yoğurt da koyuyorum. Ee, içine peynir de koyarım. Arzunuza göre yaparsınız. Şöyle koyayım da götürürüm. Ama şu şeyleri görünmesin ya. Markalar görünmesin. Çırpıcıyı da alayım. Şimdi bu kadar koyacağım. Bir de orada buzlukta sanırım maydanoz var. Maydanoz da karıştıracağım içine. Maydanoz, taze soğan ben seviyorum içinde. Hı, ben seviyorum. İsteyen koysun tabii ki. Çokça yapayım da iki gün yaparım. Sonra da hı, bugün pazar, markete gitmeye üşendim. Neyse ya. Ama hafta içi sağlık ocağına gideceğim ya. Ee, biber almak için gidecektim ama aldım nasıl olsa sebze işte. Biber için gitmeyeceğim bugün. Bugün hiç halim yok. Neden derseniz e, akşam hiç uyuyamadım. Saat beşi geçiyordu, altı, altı. altıyı baktım, e, beş geçiyordu. Ben hala uyanıktım. E, önce şey, oğlan tabii ki tatile gidecekler. ikide kalkacak. E, onun için uyuyamadım. Onu göndereyim diye. E, bir de burada uyudu. Açelya uyutmuyor evde diye. Biraz bir iki saat bende yattı tabii ki. Aa, sonra aklıma ne geldi? Ben de onu kafaya taktım mı? Şimdi benim kapının dili takılıyor. Ee, yani e, bu sefer ben onu yukarıdan kilitliyorum. Oğlan da bunu ne yapacak? Yukarıdan açacak. Dışarıdan giderken kapı açık kalmasın diye ben uyursa e, dışarıdan kilitleyecek, gidecek. E, alt taraftan kesinlikle açılmıyor. E, anahtar aşağıdan alt kısımdan kilitliyoruz ya. Oradan evin içinden kesinlikle anahtar olmuyor, açılmıyor. Dedim ki bu dedim beni kilitler gider. Beni dedim kim e, kapıyı açacak? Biri gelecek ama anahtarı vereceğim. Ondan sonra beni dışarıdan kapıyı açacak da <laughs> ben dışarı çıkabileyim. E, tabii kızım burada olsa onlar halleder ama onu kafaya taktım diye uyumadım. Neyse onu yolladım.
Sen misin? Tekrar uyuyamadım. Yolladığım halde de uyuyamadım. Ee, yine saat altıyı geçiyordu. Bir iki saat, iki üç saat uyumuşum herhalde şunda bunda. Ama kafam sepet gibi gerçekten. Ee, o kadar şey yani. İnsan uykusunu en az altı, yedi, sekiz saat almazsa gerçekten olmuyor. Hmm, şey yapıyor. Düzenini bozuyor insan. Bazen bir şeyi takarsam kafaya gerçekten uyuyamıyorum. Ee, yani kendimle ilgili zaten bir şey yok da. Ee, tabii haliyle e, çocuklarla ilgili, torunlara oluyor, bir şey oluyor. Onlarla ilgili, akrabalarla ilgili, yani aile, e, ta akrabalarıyla ilgili kafaya takıyor, ben takıyorum. Her şeyi, o tür şeyleri kafaya takıyorum. Ah, ah. Takmasak ama takınca da uyuyamıyorum. Zaten uyuyamayan bir insanım ben. Onu da takarsam hiç uyuyamıyorum. Şuna da çırpılmıyor ya. Ah işte böyle. İnsanız ya malum. Yaşlanınca daha çok takıyorsun. Gençlikte o kadar takılmıyor da. Yaş gidince daha çok. Yapacak bir iş olmadığı zaman evde insan kendini kuruyor mu? Bazen de onu merak ettim. Herhalde kuruyor. Ya. O bizim şu hanım var ya bizim. Hani bir tane e, benim isim taktığım güllümüz var ya. Evet. Tabii YouTube'da kendi adını buradan söyleyemem. Kim olduğunu da söyleyemem. Yasak tabii ki. Ay bizim kızın izlenmeler düşünce takmış da takmış gene, vallahi kime takmış? Eski gelinine takıyor. Ee, o kızı bir rahat bırakmadı ya. Boşandı gitti. Boşattı oğlunla. Boşandı gitti. Hala rahat bırakmıyor. Bir insan bu kadar kötü olamaz. Bırak yani, bırak. Bırak yaşasın. Yani sana ne? Boşanmış senden çıkmış. E yani haliyle bu devirde gençler gerçekten anlaşamıyor, boşanıyor. E bazıları da aldatıyor haliyle. Aldatıyor, yuvalar yıkılıyor. E, yani hep onu ısıtıp ısıtıp şeye böyle öne getirecek misin? Yok. Getirmeyeceksin. Torunun hatırı için getirmeyeceksin. Ha, benim kızım da boşandı. Tabii ki bizim de damadın yaptığı hatalardan kaynaklandı. Ama e, anlıyor mu? Anmıyor. Anma. E, gitmiş o. Gitmiş. Artık bu iş bitmiş. Bizden çıkmış. E, iki tane torunum var benim. İki torunun hatırına. E, neden ben onunla uğraşayım ki? Uğraşmam. Yolu açık olsun. Her zaman için ben böyle diyorum. Yolu açık olsun.
O kadar basit yani. Ama benim iki torunum var. Onların hatırına kesinlikle o insanı ne aşağı, ne aşağılarım ne uğraşırım. Bitti gitti. Biz o işi bitirdik. O kadar. İki torunum var. Gelip gidecek tabii ki babasına, babaannesine. Haliyle gidecekler bunlar. Onlar onların torunları. Gidecekler. Aldıkları sürece gidecekler evlerine. Götürdükleri sürece gidecekler tabii ki. Ya işte öyle. İnsanlar niye böyle ben anlamadım. Seneler önce ben de boşandım eşimden. Eşimin hataları yüzünden. Ha, onun kardeşleri yok tamam. Annesi babası biz birlikteyken vefat ettiler. Genç, çok yaşlı değil yani. Kayınpederim şu anda benim olduğum yaşta vefat etti. Kayın ve kayınvalidem de altmış yaşında vefat etti. Yani ikisinin de rahatsızlıkları vardı. Birinin e, kayınpederim beyin tümöründe, kayınvalidem de kalp vardı, şeker vardı, tansiyon vardı, hepsi vardı. Ani o da gitti ama e, kayınvalidemi tetikleyen oğlunun yaptığı e, şeyler o kadını çok üzdü sanırım. Oğlunun yaptığı kötülüklerden haberi oldu son zamanda. E, ondan üzüldü. Bir de annesine evi satmak için bu annesine ne demiş? Yalan söylemiş. Demiş ki tabii bir sürü borç yapmış, batırmış. Batırınca bizim malı mülkü batırdı tabii ki. Sonra bir de annesine demiş ki babası öldü, o ev tabii e, ortak yani verasetliydi hem ona hem annesine. E demiş ben demiş mafya demiş benim borcum var, mafya beni öldürecek anne demiş. Bu evi demiş satalım ben borcumu ödeyeyim. Düşünebiliyor musunuz? E, yani annesine ne, ne demiş? Zaten hasta bir kadın. Bu hasta kadın bunu duyduğu zaman bunu duyduğu zaman bu kadıncağız ne? Hasta kadın ne olur? Şekeri yükselir. E, kalp sorunu yaşar. Kadın ani e, böyle hastayım, gripim, kötüyüm gibi bir yattı. Üç günlük kadın valla böyle grip hastası gibi hop diye gitti kadın ya. Gerçekten gitti yani. Hayırsız evlatlar yüzünden bazen böyle oluyor. Maalesef anne babanın suçu yok ama işte evlatlar bunu yaşatıyor anneye babaya. Ne yazık ki yaşatıyor. Hmm. Şekerim de az kalmış. Ben yarın <laughs> gitmem lazım. Bugünlük idare edeyim, yarın gideyim. Evet, bu hazır şimdi. Bunu bir tane kabartma tozu. Tuzuna da bir bakayım.
Biraz tuzu az bir. Tuzu az oldu mu pek iyi olmuyor. İşte böyle Allah evladında hayırlısını versin desin mi? Diyorum ya. Ama tamam kardeşi yok falan da e, halaları var, akrabaları var. Hiçbiriyle e, ne sorun çıkarttım, ne kavga ettim, ne onlar birini. O kadar beni sever ki ailesi. E, yani kayınpederimin ailesi. Kayınvalidemin e, akrabaları zaten Bursa'da yok bunlar. Manisa'da bir tane kız kardeşin çocukları var. Yunanistan'da var. Çok akrabası yok, anlatmıştım. Onun çok akrabası yok. Ee, hiç sorun çıkartmadım. Ne ben ne onlar. Böyle olması lazım yani. Sorun. Ee, çocukların hatırına, benim de iki tane çocuğum var. E sonra akrabaların ne suçu var? E diyelim ki annesi yaşadı, babası yaşadı, kardeşleri var. Onların ne suçu var? Niye onları suçlayayım ki? Onların ne suçu var? Yok. Haliyle yok. Onun için suçlamamak gerekiyor. Ha. Yazık o insancıklar da bir tane evlat yani. Bir tane diye ona şey yapmışlar. Bir tane diye onu biraz şımartmışlar. Ee, önceki çocukları vefat edince, yaşamayınca o bir tanesini şımartmış. Kayınvalidem, kayınpederim gerçekten şımartmışlar. Ama işte böyle işte fazla şımartmayacağım çocuğu derler ya. Bir çocuk da hiç çocuk. Bir taneyle kalmayacak. Bir tane gerçekten <clears throat> sonra o çocuk sorumsuz oluyor. İki tane olursa bunu paylaşmayı veya çalışıp ekmeğini <clears throat> sorumluluk yüklenmesi gerekiyor çocuklara. Sorumluluk yüklemezsen evlense bile o gerçekten sorumluluk alamıyor. Öyle oluyor. Ne yapacağım? Böyle işte. Sorumluluk. Ee, onu diyeceğim ya. Neyse bugün bu kadar anlatayım. <laughs> Yarın anlatırım. Ay bizim Güllü'de çok havadisler var. Çok. O geçen gün bir hafta gitmedi ya köye. O yaşlı adamla evliydi. O, o. Fındıklar toplandı. <clears throat> Ondan sonra <clears throat> kaç dakika olmuş? Ha. Fındıklar toplandı. Paralar kazandı dedi. <clears throat> Boğazım gıcıklandı.
E, tabii ki çok fındığı varmış dedenin. E, fındık e, zengini dedi. E, paraları toplayınca bu demek ki dededen para istedi sanırım. Vermedi herhalde. Ben öyle tahmin ediyorum. Vermedi. Birazcık hatta hatta birazcık ağzından kaçırdı bu. Birazcık ağzından kaçırdı. Dededen para istiyor. Fındık toplandı. Yani o da vermeyeceğim dedi herhalde. Geldi. <clears throat> O ayın tabii yirmi dördü ile on dokuz arası biliyorum YouTube'dan para yatıyor. Onun içi geldi o. Gitmedi. Dededen para istedi. Belki gitmek için vermişlerdir para. Dede vermiyor da çocuklar yine dede yalnız kalmasın diye veriyorlar. Çocukları verdiriyorlar az iyi kötü. Ona evlenirken yüz bin lira vermişti. Diyor ki yüz bin lira para mı diyor. <laughs> O kadarını ha, gördüm videosunda. yüz bin lira para mı gidiyor? Yani para istiyor. Anlaşıldı. Para istiyor. İşte zor. E versin o da ne yapsın artık. Fındığı var. Fındığı toplayınca gitsin koluna bir tane bilezik yapsın yani. Ee, bir bakıcı tutsalar gerçekten bakıcının parası çok yüksek. Yani bakıcının parası bir hı, askeri ücretin çok üstünde. Bir buçuk askeri ücret diyor. Yabancılar da mesela altı yüz dolar alıyorlar. altı yüz doları düşünsene kaç para ettiğini. Yabancı bakıcılar. Türklere de bir buçuk maaş. Türklere daha az veriyor. Ee, bakı, hastasına baktıranlar veya yaşlısına Türklere az veriyorlar ama yabancılara mecbur veriyorlar. Onların parası hep altı yüz dolar da duruyor. O kesinlikle e, hayat şartlarından dolar yükselse de etkilenmiyorlar yabancılar. E, çünkü yanında çalışan yabancı arkadaşlarımı biliyorum. E, ben çalışırken tanıdıklarım vardı. Orada yabancı kızlar Gürcistan'dan, her yerden, Ukrayna'dan bakıcılar dolu. Ee, onlara verilen para oydu biliyorum. Onun için bakıcıya dünyanın parasını verecek. Alsın bir bilezik bence. O kadar onlara yemek yaptı. Ben de buradan Güllü'yü savunuyorum. Ha, hak etti yani, alsın. Doğru diyor. Alsınlar. Evet.
Herhalde sorun şeyden çıkmış ya. Ne demiş o? Ha, altın diş yaptıracakmış yüz bin liraya dede. Ağzında zaten altın dişler var dedenin. Ne diyor o? Ha, ben diyor altın dişlerden iğreniyorum diyor Güllü. <laughs> Yemek yerken diyor karşımda ağzını açtıktan sıkıntı. Ay. Ay gidi Güllü. Ay, ay gidi Güllü. Ne diyelim sana Güllü. Ha, o zaman yaşlı adama gitmeyecektin. Adam eski adam altını seviyor. Yapıyor. Yaptırıyor. Onun amacı o altının parasını bana ver diyor. Ben onu anladım. Yakıştı mı? Ama maydanoz alacaktım buna da. Unuttum. Çıkar şuna koyayım. Kürekleri. Evet, altına vereceğim parayı bana ver diyor bizim Güllü. Hmm, tabii ki versin. Altın da yapsın. Ee, onu da versin. Fındıktan fındığı çok olan sattığı zaman çok para kazanıyormuş. Bilmiyorum da. Çok paralar kazanıyorlar. Büyük paralar dönüyor fındıkta. Versinler yani. Bir alışveriş için bir liste yapmam lazım. Almadı. Geliyorum. Evet. Bugün bir liste yapayım ben. Peyniri de bunun yanına koydum. Ama bu çok sanırım ya. Nasıl koyayım? Parmağımı da yaladım. Kusura bakmayın. Bazıları Güllü'ye diyormuş ya öyle yaptım böyle yaptım. Ha, bana da demeyin teyze parmağını yaladın. Evet yaladım. Parmağımı, <laughs> ellerim temiz canım. Yalamasını da severim öyle. Bir şeyin tadına bakmasını seviyorum. Heh. Bunu da kenara koyalım. Ne oluyor? Oo. Vallahi şuraya bak. Tak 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 tak. Ne, ne vuruyor bunlar? Ne parçalıyorlar? Et kemik alırsın da kemiği parçalarsın ya. He. Bunu mu yapıyorlar? Tak tak üst tak.
Benim oğlanın evi benim cephede değil. Arka tarafta oturuyor. Bizim ev o tarafta. Bu tarafta, üst tarafta bir evimin yarısında e, göçmen, bizim göçmenlerden biri oturuyor. Yarısında da bu Ankara'nın köylerinden bir genç oturuyor. Ankara'nın yerlerinden. Üst komşu. Onların sesi geliyor tabii ki. Peynir de koydum içine. Yoğurt da koydum. Onlarla da çok güzel oluyor ama sütle daha çok seviyorum. Sütle. Süt ve peynir koyuyorum çoğunlukla. Kafam sepet gibi, uyuyamadım ya. Açoş'u dün bir türlü aşağı getiremedik. Gelmiyor. Annesini bırakmıyor. Annesini de iş yaptırmıyor. Allah Açoş ne yapalım işte böyle gitmeyeceğim diyor. Küçükken geliyordu. Elime yapışıyor. Dedim annesine götüreyim dedim. Açık e, evin önlerinde etrafta dedim gezdireyim. Yok anne elinden kaçar dedi. Araba çiğner dedi. Öyle deyince tabii ki neme lazım. Allah korusun kaçabilir. Bu yaşta çocuklar tabii güvenilmiyor. Kaçabilir. Evet, videomun sonuna geldim. Şimdilik burada vedalaşalım. Ee, beğeni atmayı, abone olmayı, videolarıma destek vermeyi, izlemeyi unutmayın. Lütfen, olur mu? Anneannenize destek verin. Hoşça kalın.